Sayın Valim, hoş geldin.
Zonguldak'ta 48 okul öncesi kurumda 3658 öğrenci, 183 ilkokulda 32.899 öğrenci, 113 ortaokulda 27.698 öğrenci, 80 lisede 27.128 öğrenci ve toplamda 7.744 öğretmenle birlikte karne sevinci yaşandı.
Siz iyi misiniz? İyiyiz. Hayırdır ya, siz böyle bir sürü hazırlık yapmışsınız. Biz de onun için geldik zaten.
Vali Osman Hacıbektaşoğlu, Dilaver ve Üzülmez ilkokullarında öğrencilerin karne sevincine ortak oldu. Milli Eğitim Müdürü Osman Bozkan, öğretmen ve öğrenciler tarafından okul bahçesinde karşılanan Vali Osman Hacıbektaşoğlu'na eşi Güney Hacıbektaşoğlu da eşlik etti. Vali Osman Hacıbektaşoğlu 1B sınıfında öğrencilerin karnelerini dağıtarak sevinçlerini paylaştı.
Nasıl bir duygu? İyi. İyi değil mi? Okuyabiliyorsun artık. Her şey. Hadi bakalım. Evet.
Vali Hacıbektaşoğlu öğrencilere tatilde kitap okumaları ve istirahat edip oyun oynamaları tavsiyesinde bulundu. Hacıbektaşoğlu uzaya fırlatılan rokette yer alan Türk astronot Alper Gezeravcı ile ilgili öğrencilere sorular sordu.
Evet. İsmi ne?
Alper.
Neydi? Alper Gezer Avcı. Gezer Avcı değil mi? İster misiniz?
Evet.
Kim orada olmak ister? Bol bol dinlenin. Bol bol oynayın. Tamam mı? Biraz da okuyun. Tamam mı?